Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bu part 2, ikinci videomuz. Usta olmak isteyen arkadaşlarla ilgili. Evet arkadaşlar, birinci videoyu izlediyseniz bu işe gerçekten gönül vermiş, bu işi severek yapan insanlardan biri olmalısınız. İkinci videomuzda arkadaşlar ben direkt şöyle anlatayım. Mutlaka ve mutlaka bu işi sevdikten sonra mutlaka ve mutlaka bol bol video izleyin bu iş üzerine. Birikimlerinizi arttırın. Beyaz eşya parçalarını tamamen tanıyın. Eğer meslek lisesi bölümündeyseniz zaten bu iş sizin için kolay. Ama meslek lisesi okumadıysanız, bir yerde çalışıyorsanız eğer, meslek değiştirmek istiyorsanız size tavsiyem önce bol bol video seyredin. Bu konuyla ilgili araştırmalarda bulunun. Daha sonra bildiğiniz gibi meslek liselerinde ustalık belgesi veriliyor. Bir işletmede en az 5 yıl sigortalı olarak çalışmanız gerekiyor ve bu iş üzerine çalışmanız gerekiyor. Yoksa şu an için ustalık belgesi alamıyorsunuz. Yaşı ilerlemiş arkadaşlar için konuşuyorum. Yaşı ilerlememiş arkadaşlar için biliyorsunuz, onlar gidip meslek lisesine girip kaydolup oradan çıraklık eğitimde haftanın bir günü ders görüp derslerde başarılı olmaları halinde staj görüyorlar. Staj gördükleri yerde ve meslek lisesinde sigortaları yapıldığı için mezun olduklarında usta belgesiyle mezun oluyorlar. Ama bunun dışında ustalık yapmak isteyen ve ustalık belgesi almak isteyenlere sesleniyorum. Mutlaka ve bir işletmede, bu iş üzerine bulunan bir işletmede 5 yıl sigorta olarak çalışmanız gerekiyor. <clears throat> Daha sonra tabii ki hak kazanıyorsunuz. Bu kişi size bu meslekte 5. yılını doldurmuştur diye bir rapor tutuyor ve daha sonra meslek lisesindeki sınavlara girip ustalık belgesi alabiliyorsunuz. Ondan öncesine geçelim. Ustalık belgesi öncesine geçelim. Bol bol video seyredin. Bu konuyla ilgili araştırmalar yapın. Yardım almak istediğiniz konular varsa bana da başvurabilirsiniz. Bu işin uzmanı, ehli olan kişilerin yanında bulunun.
Bu sektör içerisinde kendinizi mutlaka ve mutlaka geliştirin. Bol bol çevre edinin ve esnaflığı öğrenin arkadaşlar. Esnaflığı. Yani sonuçta beyaz eşya işinde kişilerin evlerine giriyoruz. Kendileriyle birebir kontak kuruyoruz. İnternet sitesinde Google'da reklam veriyoruz. Buradan aranıyorsunuz. Özellikle telefonda nasıl konuşacağınızı, müşteriyle nasıl diyaloğa gireceğinizi, fiyat analizlerini takip etmeniz gerekiyor. Hizmet sektörü sonuçta bu iş. Hizmeti en iyi veren, en kaliteli ve en ucuz şekilde veren kişileri tercih etmekte müşteriler. Bu müşteriler size çevre kazandırmakta. İşini iyi yaparsanız, kişi sizden memnun kalırsa sizi bir başkasına önermekte. Yani en büyük reklam bu işte işiniz. Arkadaşlar işinizi de iyi yapmanız için bu konuda bilgi, birikim sahibi olmanız gerekiyor. Detaylandıralım bu konuyu. Yani işin ehli olan birinden mutlaka ve mutlaka bu işi öğrenmeniz, esnaflığı öğrenmeniz gerekiyor. Uzman ellerde yetişirseniz daha verimli bir şekilde bu işi yapabilirsiniz. Daha sonra eğer hani çıraklık eğitim gibi yerlerde uğraşmaya vaktiniz yoksa ve ustalık belgesi almak istiyorsanız bu sektörün içine gireceksiniz. İyi kötü bu işi yapan birinin yanında devam edeceksiniz veya sigortanızı yaptırıp bu işi kendiniz yapıp 5 yıl sonra ustalık belgesine ulaşabilirsiniz. Veya Bağkur'unuzu açtırıp bu iş üzerine bir işletme açıp ustalık belgesi olmadan izin vermiyorlar ama bir başkasının ustalık belgesini kullanarak yapabilirsiniz. Dükkanınızı açabilirsiniz. Yeter ki işinizi verimli bir şekilde yapın, düzgün bir şekilde yapın. Veya bu işin içindeyseniz ustalık belgeniz yoksa bir tanıdığınız aracılığıyla dükkan açıp onun üzerine dükkan açıp devam edebilirsiniz. Dediğim gibi yardımcı olmam gereken konular olduğunda mutlaka bana ulaşabilirsiniz. Telefon YouTube adresimde mevcut telefon numaram. Hizmet sektörü arkadaşlar bu. Geniş yelpazede ürünler mevcut. Bu ürünler üzerine analizler yapın. YouTube artık sizin için gerçekten büyük bir avantaj. Bireysel olarak yardıma ihtiyacınız olduğunda ciddiyim bu konuda, size yardımcı olabilirim. Veya çevrenizde yakın yerlerde bu işi yapanlar mevcutsa onlarla dost olup onlardan teknik destek, bilgi ve birikimlerinden faydalanabilirsiniz.
Part 3 gelecek arkadaşlar. Onda da size detaylı olarak iş sektörüne girdikten sonra sizi ne gibi sıkıntılar bekler, fiyat konusunda servislerden daha uygun fiyatlarla hareket etmek zorundayız. Bu konularda neler yaparız, nasıl devam ederiz? Bunların da devamını Part 3'te size anlatacağım. Hayırlı akşamlar.